Merhabalar, bu videoda artık hepimizin dizilerden, filmlerden, oyunlardan, belgesellerden gayet iyi bildiği gladyatörlerden bahsetmek istiyorum. Gladyatör kelimesi Latince gladius'tan yani kılıçtan gelen bir kelime. Gladius'a tor eki gelmiş, yani torda uzmanlık belirten bir ektir ve gladyatör kelimesi ortaya çıkmış. Gladyatör kelimesinin anlamı iyi kılıç kullanan kişi, kılıç uzmanı gibi bir anlama sahip. Gladyatörler genellikle savaş esirlerinden ve suçlulardan oluşsa da, yani bunlar köleler, kölelerden oluşsa da az sayıda özgür insanın gladyatör olmak için gladyatör okullarına yani luduslara başvuru yaptığını görüyoruz. Luduslar gladyatörlerin eğitildiği okullar. İşte bunlar köle satın alıyorlar. Köleler bunlara getiriliyor. Ya da özgür insanlar biraz önce söylediğim gibi luduslara başvuruyorlar. Ve luduslarda bu kişiler yani birer köle oluyorlar artık. Her ne kadar özgür insan da başvursa buraya artık köle statüsüne düşüyor. Bu köleler burada gladyatör olmak için eğitiliyorlar. 17 tip gladyatör var. Yani 17 gladyatör sınıfı var. Bu kişilerin fizikleri, yetenekleri artık hangisine uygunsa, eğitmenler onlara neyi layık görmüşlerse bu kişiler o gladyatör tipinde eğitilmeye başlıyorlar. Her gladyatör tipinin kullandığı silah farklı, zırh farklı. O yüzden de hepsinin savaş taktikleri birbirinden farklı. Dolayısıyla da her gladyatörün eğitimi birbirinden farklı. Bu luduslar oldukça ciddi işletmeler. İmparatorluk dönemine baktığımız zaman iki tip ludus olduğunu görüyoruz. Birinci tip luduslar imparatora ait luduslar. Bunların sayısı çok değil, 4 tane. Bizzat imparator tarafından bu ludusların yöneticisi atanıyor ve bu luduslar da imparatora özel gösterilerde kullanılmak üzere gladyatörler yetiştiriliyor. Bu gladyatörler çok çok özel günlerde sadece boy gösteriyorlar, sahneye çıkıyorlar. Ve çok yüksek statülü gladyatörler bunlar. Yani yerel ya da taşradaki okullarda yetişen gladyatörlerle bu imparatorun gladyatörlerinin müsabaka yapması, karşı karşıya gelmesi, hatta gösteri maçı yapması bile söz konusu değil. İmparatorun gladyatörleri sadece imparatorun gladyatörleriyle savaşıyorlar. Bu da bize şunu gösteriyor. Köle de olsanız köleler arasında bir statü farkı o zamanlarda var. Yani imparatorun köleleri diğer kölelerden çok daha üstün seviyedeler. Yani aslında baktığınızda Roma İmparatoru da bir vatandaştır ama Roma İmparatoru için eşitler arasında birinci denir. Tıpkı günümüzde olduğu gibi böyle insanlar var. Hepimiz aynı statüde de olsak eşitler arasında bir birinci mutlaka çıkıyor. İşte bu eşitler arasında birincinin, yani imparatorun köleleri de köleler arasında statü olarak çok daha üst seviyedeler. Bir de yerel luduslar var demiştim. Yerel luduslar da böyle daha çok taşrada, küçük kentlerde boy gösteren okullar. Ama bunlar ciddi işletmeler. Yani böyle hani şey gibi düşünmeyin.
Böyle spor salonu gibi bir şey düşünmeyin bunları. Bunlar çok ciddi işletmeler. Çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Bunlar o bölgenin zengin aileleri tarafından işletiliyorlar. Ve bu ailelerin tek gelir kaynağı neredeyse bu bahisler, gladyatör oyunları. İşte bunlar köleler satın alıyorlar. Ya da dediğim gibi kişiler bunlara başvuruyorlar. Ve bu kişiler bu kölelere gladyatör olmaları için çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Gladyatörlere yerelde özellikle çok iyi bakılıyor. Çünkü dediğim gibi bunlar birer yatırım aracı. Yani siz adamı alıyorsunuz, para veriyorsunuz köle pazarından. İşte eğitmen tutuyorsunuz, yaralanırsa doktor tutuyorsunuz, tedavi ettirtiyorsunuz, ne bileyim kılıç yaptırtıyorsunuz, zırh yaptırtıyorsunuz. Tüm bunlar bir masraf ve bu masrafların bir şekilde çıkması lazım. Yani adam çıktığı ilk müsabakada, ilk darbede ölürse tüm bunların bir anlamı kalmaz. O yüzden gladyatörlere çok iyi eğitim verilmeye çalışılıyor. Yani hayatta kalmaları için. Ve gene benzer şekilde de gladyatörleri eğitecek kişilere de ciddi yatırımlar yapılıyor. İşte bunlar çeşitli meslek grubundan oluşan profesyonellerden oluşuyor. Her ludusun doktoru var mesela, fizyoterapisti var. İşte o gladyatöre göre, o gladyatörün daha doğrusu boyuna, kilosuna göre zırh yapan zırh ustası var. Kılıç ustası var. İşte bu Spartaküs dizisinde görmüştük mesela, o doktora gibi bir eğitmenleri var. Genellikle emekli gladyatörlerden oluşan ya da savaşçılardan oluşan. İşte bu kişiler gladyatörlere daha doğrusu ya da gladyatör adaylarına hayatta kalmayı öğretiyorlar. Ya da yaralananlar olursa da, yani gelirse de doktorlar mesela bu kişileri hayatta tutmaya çalışıyorlar. Çünkü dediğim gibi bunlar çok ciddi birer yatırım. Biraz sonra gladyatörlerin günümüzdeki fiyatlarından daha doğrusu bahsedeceğim. Ama öncesinde küçük bir bilgi vereyim. Anadolu, yaşadığımız coğrafya çok ciddi bir gladyatör merkezi aslında. Pek çok gladyatör okulu Anadolu'da var. Anadolu'nun pek çok kentinde gladyatör müsabakaları Roma döneminde düzenlenmiş. Bunu nereden biliyoruz? Gene arkeoloji sayesinde aslında biliyoruz. Pek çok kentte gladyatör mezarları bulunuyor. Mesela ben bunu zaman zaman videolarımda size de göstermeye çalışıyorum. Mesela Kibyra'da çok güzel Burdur Gölhisar'da gladyatör kabartmaları vardır. Nekropol'de bulunan. Şu anda onlar Burdur Müzesi'nde. Onunla ilgili videoyu da belki arka plana eklerim. Gene bunun yanı sıra mesela Denizli Hierapolis, Pamukkale yani. Orası da çok önemli bir gladyatör merkezidir. Aydın Sultanhisar, Nisa, orada da çok önemli gladyatörlerin yetiştiği biliniyor. Efes oldukça önemli bir gladyatör merkezi. Ve Muğla Yatağan mesela Stratonikeia gladyatörler kenti olarak da bilinir. Çok sayıda gladyatör mezarı, kabartması o kentte vardır. Yani mutlaka gidip görün, görmediyseniz güzel bir kenttir. İşte bu gibi kentler mesela Batı Anadolu'nun özellikle önemli gladyatör merkezleri. Ama ben bu videoda Efes'ten biraz bahsetmek istiyorum. Efes'te bir bölgede toplu olarak gladyatör mezarları bulundu. Bu Mesela toplu dediğim hepsi bir araya atılmamış, böyle sıralı gladyatör mezarlığı gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bu gladyatör mezarlığında bulunan yani çıkan iskeletler incelendiğinde şu görüldü. Gladyatörler bölgedeki diğer insanlarla, çağdaş yüzyıllarda yaşayan insanlarla karşılaştırıldığı zaman kemikleri, gladyatör kemiklerinin çok daha sağlıklı insanlara ait olduğu görüldü. Bu da şu demek, gladyatörlere çok iyi bakım yapılmış zamanında. Yani hiçbir şey esirgenmemiş bunlardan. Tabii de bunlar antrenman da yapıyorlar sürekli olarak. Çok daha sağlıklılar haliyle. Bir de şu görüldü bu mezarlarda. Bunlar müsabakalarda büyük ihtimal darbeler aldılar. Belki eğitimlerde de almış olabilirler. Hemen hemen hepsinde 3'ten fazla kırık var. Bütün gladyatörlerin işte kolu kırılmış, bacağı kırılmış, ne bileyim kemiği parmağı kırılmış bir şekilde darbe almışlar. Bu kırıklar zamanında yapılan çok doğru müdahalelerle iyileşmiş. Yani doktorlar gladyatörlere çok doğru tedaviler uygulamışlar. Artık nasıl sardılarsa, sonrasında nasıl otlar içirdilerse, iksirler içirdilerse bilemiyorum. Çok doğru tedaviler yapılmış ve kırılan kemikler çok iyi kaynamış. Bu mezarlarda gene bunlar görüldü. İşte tüm bunlar bize gladyatörlerin ne kadar iyi bir bakımdan geçtiğini gösteriyor. Yani Luduslarda gladyatörlere gerçekten iyi bakılmış ama bu yani böyle insan sevgisinden, hümanizmden kaynaklanan bir şey değil. Dediğim gibi tamamen ekonomik nedenlerle kaynaklanıyor. Çünkü bu gladyatörlerin her biri birer yatırım. Ludus bunlara, yani Ludus'un sahibi bunlara yatırım yapıyor ve bunun da bir karşılığı, yani domina ya da dominus deniyor bunlara. Kadınsa domina, erkeğe dominus. Bunların bir yatırım yapıyorlar bu kölelere ve bu dominalar, dominuslar bu paraları bir şekilde çıkarmak zorundalar. İşte şimdi biraz gladyatör fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Bir kabaca hesap yapılmış. Roma Cumhuriyet dönemi özellikle 2. yüzyıl için milattan önce. O dönemin şarap ve zeytinyağı fiyatları günümüzdeki işte fiyatlarla aşağı yukarı karşılaştırılmış, üretim kapasiteleri düşürülmüş, edilmiş falan filan. Bir o dönemin para birimi olan bir sestertius'un 1.7 dolara denk geldiği hesaplanmış. Yani bu çok kabaca bir rakam ama bize bazı fiyatları vermesi açısından da bence değerli. Yani bir sestertius 1.7 dolara denk geliyor. İşte bu hesapla yola çıkarsak mesela ikinci sınıf bir gladyatörün fiyatı günümüzde 3400 dolarla 7000 dolar arasında değişiyor. Birinci sınıf bir gladyatörün fiyatı ise işte artık 7000 dolardan başlıyor 15.000 dolara. Hatta bunlar ilk 3 mücadelesini kazandıysa 30-40 bin dolara kadar çıkıyor. Turnuva kazanan ya da çok daha büyük gladyatörler tahmin edeceğiniz gibi çok daha yüksek fiyatlara satılmış olmalı. Onların fiyatları da yani benim okuduğum makalede bunlar yoktu ama afaki söyleyebilirim herhalde. 70 bin, 80 bin, belki de 100 bin dolarlara kadar çıkıyor.
Yani en düşük gladyatörün fiyatı günümüze vurduğumuz zaman 3400 dolar civarında. Ama ortalama bir gladyatörün fiyatı da 10.000 dolara denk geliyor. Bu sadece ama yani amiyane tabirle aslında et fiyatı, yani onun vücudunun fiyatı, onun yeteneğinin fiyatı. Bu kişilere verilen eğitimin, ne bileyim üstlerindeki zırhların, silahların, işte tedavilerini mesela masrafları buna dahil değil. Yani bu açıdan bile bakarsanız aslında yani ortalama bir gladyatörü 5000 dolar alırsak mesela bir Ludus'ta bir tane gladyatör olmuyor. İşte 5 tane, 10 tane, bazısında 50 tane oluyor mesela. Çok büyük okullar var. İşte o okulların ne kadar masraf yaptığını bu kişilere ve sadece bu dediğim gibi gladyatör fiyatı, yani bunların eğitmenleri var, her gün yiyecekler, içecekler vesaire. Yani masrafın ne kadar büyüdüğünü, totalde ne kadar yüksek olduğunu da görebilirsiniz. Luduslar gerçekten yani ciddi anlamda bu kişilere yatırım yapmışlar ve bir şekilde de karşılığını almışlar ki bu Ludus sistemi, yani bu okul sistemi yüzyıllar boyunca sürmüş. Roma'da gladyatörlerin çok popüler hale gelmesinin nedeni aslında Roma Cumhuriyeti'nin topraklarının çok hızlı bir şekilde büyümesi. Hani herkes şöyle bilir, Roma İmparatorluğu'nu çok güçlü bir askeri güç olarak bilir ama Roma İmparatorluğu genellikle elindekileri korumaya çalışmıştır. Ama esas savaş makinesi olan, yani o toprakları olabildiğini genişleten, yani imparatorlukta kıyaslı, tabii imparatorluk döneminde topraklar büyüyor ama esas büyüme Cumhuriyet döneminde gerçekleşiyor. İşte tüm bu büyüme aslında aynı zamanda gladyatör oyunlarının da popülerleşmesine bir bakıma neden oluyor. İlk gladyatör oyunları cenaze törenlerinde ortaya çıktığı düşünülüyor. Antik dönemde yapılan bir mezara giderseniz, özellikle de böyle 5. yüzyıllarda, 6. yüzyıllarda böyle cenaze töreninden sahnelerin, tabii her mezarda değil bu, üst düzey kişilerin mezarlarında duvarlara böyle işlendiğini görürsünüz. İşte koşu yarışları yapılır, ağıt yakan insanlar vardır. Özellikle araba yarışları mesela çok popülerdir. Truva serisini hatırlarsanız, <coughs> pardon, Patroklos öldüğünde de buna benzer bir tören yapılmıştı. Yani araba yarışları düzenlemişti Achilleus. İşte milattan önce 4. ve 5. yüzyıllara geldiğimizde özellikle İtalya'da Kampanya bölgesindeki mezarlarda bu araba yarışlarının ağıt yakan insanların yanı sıra yeni bir sahnenin eklendiğini görüyoruz. Ne bu? Böyle zırhlı, kalkanlı ama kılıç değil, mızraklı, biraz daha Yunan tipi gibi insanlar birbirleriyle mücadele etmeye başlıyorlar. Bu bize yeni bir cenaze geleneğini gösteriyor. İşte bu cenaze geleneğinin de gladyatör oyunlarının temelini oluşturduğu düşünülüyor. Şimdi videoya ara vereyim. Bu birinci bölüm olsun. İkinci bölümde görüşmek üzere.